Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Squid Game oynayacağız. İlk oyunumuz tabii ki de yeşil ışık kırmızı ışık. Şimdi videoyu durdurup ve oyuncu oynayacakları çağırıyoruz. iki bir. Yeşil ışık kırmızı ışık.
Может,
Yeşil ışık kırmızı ışık. Yeşil ışık kırmızı ışık. Tamam. Bu turumuz bitmiştir.
Kazan.
Şimdi diğerki turda. Evet arkadaşlar, bizim şimdi diğerki tur Dakşi.
Biliyorum.
Ama Dakşimiz değişik. Havaya atıyoruz, sonra havada vurmaya çalışıyoruz. Zahir yap bakayım. Gumaya gumaya deto dumaya. Ama Zahir'e bir şans daha veriyoruz. Zahir küçük benim kardeşim. Hadi bir son. Zahir bir son şansın. Bakalım. Yaptı! Yemin ederim. Sıra İsa. Evet, diğerki tur. Diğerki müşterimizlerin ikisini attı.
Ben misin?
Ama değdiği için İsa da geçiyor. Dırırırın. Evet, diğerki tur. Geçiyoruz. Güle güle. Diğerki tur. Evet arkadaşlar, diğerki oyunumuz da ip atlama.
Bir salla. Salla. Nasıl yap?
Siz görüyorsanız oluyor. Durun. Çekin, çekin. Şöyle geriye birazcık gel buraya. Musa. Tamam. Şimdi üç, iki, bir. Woo! Zahir en azından bir kere zıpladı, geçti. Hayır. Zahir zıplayıp benim arkamdan çıkmaya çalışacaksın.
Tamam.
Zıplayıp benim arkamdan. Hayır, şuradan benim arkama geçeceksin. üç, iki, bir. Ama Musa. üç, iki, bir. Tekrar. Tekrar Zahir az önce yaptı. üç, iki, bir.
Korku.
Ama Musa hadi. üç, iki ve bir. Go go go. Senin ben. Evet arkadaşlar.
Yapıyorsun.
Bunlara bakın ya. Ama Zahir, Zahir.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi paten.
Sus sus sus. Sen neden konuşmaya izin alıyorsun ha? Şimdi sıra İsa. İsa bir kere zıplarsan bile geçiyorsun bu turu. üç, iki ve bir. Bum! En azından zıplayabildi. Şimdi geçin. üç. Bir tane daha şans veriyorum. Çünkü Zahir'e verdik. bir, iki, üç. Zıpladı. İkiniz de geçtiniz. Diğer tur ne oluyor? Şimdi diğer tura geliyoruz. Ve geçmek için şöyle bunu atıyoruz yere. Evet arkadaşlar, diğer turda başlı.
Ama o paten senin.